Nesli tükenme tehdidi altındaki ceylanlar dünyada çok az bölgede yaşamaya çalışıyor. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde 1970'li yıllarda koruma altına alınan 23 ceylanın sayısı bugüne kadar 668'e ulaştı. Bu yıl hedefse 1000'i aşmak.
Ceylanpınar'ın ceylanları koruma altında. Nesli tükenme tehdidi altında bulunan bu ceylanlar için Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü 850 dekar alan ayırdı. Koruma altına alındığında 23 ceylan vardı. Şimdi ise bu sayı 668'e ulaştı.
Biz de 1982 yılından beri ceylan yetiştiriciliği yapmaktayız. Yaklaşık olarak işletmemizde 368 tane erkek, 300 tane dişi ceylan bulunmakta. Toplamda 668 tane ceylanımız bulunmakta.
Ceylanları Şanlıurfa'da bir zamanlar her yerde görmek mümkündü. Hatta bu ceylanlar türkülere bile konu olmuştu.
Doğada yaşayabilmektelermiş fakat kaçak avcılıklardan dolayı ceylan nüfusunda önemli miktarda azalmalar gerçekleşmiş.
Dünyada az sayıda bölgede nesillerini sürdürmeye çalışan ceylanlar Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesine de adını verdi.
Ceylanlar merada otlardan faydalanmakta. Ayrıca bu ceylanlara kaba yem olarak yonca vermekteyiz. Kesif yem olarak da buğday ve besi yemi vermekteyiz.
Bu yıl doğumlarla birlikte koruma altındaki ceylanların 1000'i aşması bekleniyor.